Merhaba çocuklar. Bap Hoca'yla yine yeni bir dersle karşınızdayım. Bugünkü konumuz prizmalar. Çok tatlı, çok eğlenceli bir konu. Bakalım neler göreceğiz. Şimdi önce size prizmaları tanıtacağım. Şimdi prizmanın tanımını buraya yazmadım. Size çok anlaşılır bir tanım söyleyeceğim. Altı ve üstü aynı olan şekiller aslında prizmadır. Mesela bilmiyorum marketten hiç domates salçası aldınız mı? Böyle hani teneke kutularda oluyor ya. Mesela silindirdir o. Onun da bir prizma olduğuna kimse çok böyle ya bilmiyordur ya da inanmaz. Ama altı ve üstü daire, yani aynı olduğu için mesela o da bir prizma grubuna girer. Ve bunları da kısmet olursa 8. sınıfta ve lisede tekrar işleyeceksiniz. Biz yüzeysel olarak tanıyacağız. Ufak tefek noktalarına değineceğiz. Dediğim gibi altı üstü aynı olan şekiller. Mesela oturduğunuz oda bile bir prizmaya nedir? Örnektir. Şu an karşınızda gördüğünüz 3 prizma içlerinde en önemli olanları. Hemen başlayalım. Birincisi küp. Küp zaten hepimizin bildiği aslında bir şekil. Küp şeker deriz. Tavla oynarken tavla zarları vardır. Okey oynarken okey zarları vardır. Bunlar aslında birer küptür. Küpün en büyük özelliği şudur. Bütün ayrıtları birbirine eşittir. Bütün yüzleri birbirine eşittir. Ve bütün yüzleri aynı zamanda kareden oluşmaktadır. Küp içlerinde hani en farklı olanıdır. Bunu söylemeden geçmeyeceğim. Dikdörtgenler prizması gördüğünüz gibi altında dikdörtgen olan ve şekli bu şekilde olan en çok kibrit kutusu buna örnek verilir. Bu şekildedir. Kare prizma mesela bir apartman bence güzel bir örnek olabilir. Hani böyle ince uzun olacak ve altında şekil olarak da ne olacak? Kare olacak. Peki başlayalım. Şimdi size lazım olan kısımlar benim buraya görmüş olduğunuz gibi yazdığım 4 tane madde. Şimdi küpün köşe sayısı. Bunu ya hayal edeceksiniz ya da elinize bir küp alarak da bunu inceleyebilirsiniz çocuklar. Köşe sayısı baktığınızda küpün yukarıda kaç tane köşesi var? 4 tane. Aşağıda da 4 tane var değil mi? O zaman 4 4 kaç tanedir? 8 tanedir. Peki yüz sayısı. 100 demek mesela oturduğunuz odaya şöyle bir hemen bakın, tamam mı? Çünkü Aslında küpte de, dikdörtgen prizmada da, kare prizmada da yüz sayısı hep 6'dır, eşittir. Dediğim gibi oturduğunuz odada hemen şu hareketi yapın. Önünüzdeki duvar, arkanızdaki duvar 2. Sağınızda ve solunuzdaki duvar 4 yaptı. Bir de yere bastığınız yerle tavan 2 de burada 6. Doğru mu? Bakın bu şekilde yüz sayılarının 6 olduğunu kolaylıkla çıkartabilir ve unutmazsınız. Peki ayrıt sayısı? Ayrıt sayısı, şimdi ayrıt ne demek? Önce oraya gelelim. Ayrıt şu uzunlukların her birisi. Peki kaç tane ayrıt var? Şimdi buraya çok dikkat edin. Yine oturduğunuz odadan aslında hani ortaya bir sandalye koyup kenardaki o ayrıtları saydığınızda çıkartabilirsiniz. Ya da şöyle yapacağız bizler. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane yukarıda var. 4 tane aşağıda var. 4 de yanda var. Değil mi? O altla üst tabanı tutan direk gibi düşünün bunları. Bir de şu arkada bir tane gizli var. O zaman 4, 4, 4 kaç tane ayrıtı var demek ki? 12 ayrıtı vardır. Bu arada ayrıt sayıları da yine hepsinde nedir? Eşittir çocuklar. Okey. Hatta köşe sayısını da isterseniz yazıp onu da aradan çıkaralım. 4 yukarıda 4 aşağıda, 4 yukarıda 4 aşağıda. Köşe sayıları da birbirlerine nedir? Eşittir çocuklar. Şimdi gelelim taban şekline. Önemli olan zaten burası. Ben ne dedim? Altı üstü aynı olan şekiller. Küpün tabanında ne var? Kare. Çünkü bütün yüzeyleri zaten karedir demiştim. Dikdörtgen prizmanın tabanında ne var? Dikdörtgen. Adını da oradan alıyor. Kare prizmanın tabanında ne var? Kare var çocuklar. Evet, bu yıl sadece bu üçünün hacim hesabını öğreneceksiniz. Kısmet olursa 8. sınıfta size hepsinin hacmi nasıl hesaplanır anlatacağım. Şimdi hacim formüllerini yazdım. Fakat ben size çok güzel bir püf noktası göstermek istiyorum izninizle. Bu üç arkadaşta, bakın sadece ve sadece bu üç arkadaşta yapıyorsunuz. Diğerlerinde asla. Bir köşeyi seçiyoruz, tamam mı? Bakın aynı köşeyi seçiyorum hepsinde. Tamam mı?
Bu köşeden çıkan 3 tane ayrıtın çarpımı bize hacmi veriyor. Tekrar söylüyorum. Bu köşeden çıkan 3 tane ayrıtın çarpımı bize hacmi veriyor. Ve şimdi hazır mısınız? A, A, A. Bakın hacmi verdi. A küp oldu. Burada hacim ne? A çarpı B çarpı C işte yazıyor. Burada A çarpı A çarpı H'tan hacim A kare çarpı H olarak çıkar. Tabii bu şekilde anlattığım zaman öğrencilerin daha çok hoşuna gidiyor. Anlaştık mı? Tekrar söylememe gerek var mı? Bir köşeden çıkan 3 ayrıtın çarpımı bize hacmi veriyor. Şimdi devam ediyoruz prizmalara. Biraz daha kafanıza girmesi için. Şimdi o grup farklıydı. O grupta köşe sayısı, yüz sayısı, ayrıt sayısı birbirlerine eşit çıktı ama bunlarda öyle bir şey olmayacak. Bunları şimdi birlikte yapacağız. Köşe sayısı, bakın üçgen prizma. Yukarıda kaç köşem var? 3. Aşağıda da 3, 6 oldu. Yüz sayısı. Şimdi burada dikkat. Bakın. Bir kere zaten prizmalarda her zaman bir yukarıda bir aşağıda iki tane yüz otomatikman vardır. Önemli olan bunun yanında kaç tane yüz olduğu. Bakın yanında kaç tane yüz olduğu aslında çok basit. Bir şu kenarın yüzü vardır. Bir bu kenarın yandaki yüzü vardır. Bir de bu kenarın yüzü vardır. Yani 3 tane de yanda vardır. O zaman yüz sayısı 5 yaptı mı? Yaptı. Geldik ayrıt sayısına. Şimdi 3 tane yukarıda, 3 tane aşağıda, 6. Bir de ben ne demiştim? Onları ayakta tutan, hani direk gibi düşünürseniz 3 de direğimiz varsa 3 6 kaç tane ayrıtım olur benim? 9. Peki taban şeklim nedir? Üçgendir. Geldik altıgen prizma. Nasıl şekillerim mis gibi değil mi? Evet, çizimlerim çok güzeldir. Öğrencilerim genelde öyle söylerler. Bunların hepsini kendim çizdim bu arada. Altıgen prizmanın köşe sayısına bakalım. Şimdi altıgenin zaten kaç köşesi var? 6. 6 yukarıda, 6 aşağıda, 12 köşe. Yine geldik yüz sayısına. Yine söylüyorum bakın. Bir yukarıda bir aşağıda zaten 2 tane yüzümüz otomatikman var. Önemli olan kenar, tamam. Altıgen olduğu için 6 duvarda kenarda olacağından 6, 2 daha 8 tane yüzümüz var. Geldik ayrıt sayısına. 6 yukarıda, 6 aşağıda, 12. Bir de bunları tutan 6 tane direğimiz var. 6 daha 18. Taban şeklimiz altıgen olur.
Geldik beşgen prizmaya. Köşe sayısı 5 yukarıda 5 aşağıda 10 tane köşesi vardır. Yüz sayısı 2 bir üst bir alttı. 5 de kenarındakiler olduğu için 7 tane yüzü var. Ayrıt sayısı 5 ayrıt yukarıda 5 ayrıt aşağıda 10. Bir de bunları tutan şu gördüğünüz direkler. Bunlar da 5 tane. Kaç yaptı ayrıt sayımız? 15. Taban şeklimiz beşgen. Diyeceksiniz ki hocam neden bunlara hacim formülü eklemediniz? Bunların hacim formülleri 8. sınıfta abone olup izlemeye devam ederseniz orada anlatacağım. Evet, konumuz bitti. Şimdi sorularımıza geldik. Tabii burada ölçü birimleri yine canınızı sıkacak, haberiniz olsun. O yüzden ölçü birimlerine çok ama çok iyi çalışın. Bir ayrıtı 5 desimetre olan küpün hacmi kaç desimetre küptür? Şimdi ben bir tanesinde şöyle hemen kaba taslak şekil çizerek size bir şeyi tekrar göstermek istiyorum. Ne demiştim hacim için? Bir köşeden çıkan 3 tane ayrıtın çarpımı bana hacmi veriyor. Ve birim çevirmesi olmadığı için cevabımız 125 desimetre küp olur. Yine santimetre santimetre bir dikdörtgen prizmasından bahsediyor. Tamam mı çocuklar? Neymiş kenarları? 2, 7, 10. Hacim soruyor. Hemen köşemizi belirledik. Buradan çıkan 3 tane ayrıtı çarpıyoruz. O da 140 santimetre küp olarak karşımıza çıkar. Yandaki kare prizmanın hacmini. Farkındaysanız hep aynı noktayı alıyorum. Sizler de aynı noktayı alabilirsiniz. Buradan çıkan 3 tane ayrıtın çarpımı, o da 32 ile 4'ü çarparsak 8, yanlış olmasın, 128 olarak çıkar. Geldik bu soruya. Şimdi bir kere burada ölçü birimleri çevirmesiyle karşı karşıya kaldık. Şimdi önce yazalım. Metre, desimetre, santimetre, milimetre. Şimdi 0,04 desimetreyi neye çevirelim isterseniz önce santimetreye çevirelim. Tamam mı? Şimdi ben desimetreyi santimetreye çevirirken bir küçüldüm, bir büyüdüm. Virgülü bir basamak sağa kaydırınca 0,4 ne oldu? Santimetre oldu. Peki küpün hacmi neydi? Burada çizdiğim için burada çizmiyorum. 0,4 çarpı 0,4 çarpı 0,4. İsterseniz şunları şöyle alayım. Virgüllerle çarpmalar birbirine karışmasın. O da şimdi nasıl çarpmayı düşüneceksiniz bilmiyorum. Tabii kısa yolunu da söyleyeceğim. Burası 16.
0, 0, 0,16. Bunu da tekrar 0,4 ile çarparsak şurası 64, sıfırları koydum. Bir basamak, iki basamak, 3 basamak. Şimdi 0,064 santimetre küp olur. Tabii ben bunları birinci dönem ondalıklı kesirlerde gördüğünüz için biraz hızlı çarpma yaptım. Kısa yoldan şöyle yapabilirsiniz. 4'leri çarptığınızda ne yapıyor? 64 yapıyor. Bir basamak, bir basamak, bir basamak, toplam 3 basamak virgülden sonra olacağı için kısa olarak bu şekilde de çarpmayı yapabilirsiniz çocuklar. Bence bu nokta olayı gayet hoşunuza gitti diye düşünüyorum. Ve daha iyi de anlamanıza neden olacaktır. Geldik 5. sorumuza. Şimdi 5. sorumuzda iki tane prizma karşımızda duruyor. Diyor ki kare prizmanın hacminin dikdörtgen prizmanın hacmine oranı. Çocuklar oran ne demek? Birbirine bölmek demek. Peki başlayalım. Bunun hacmi 8 çarpı 8 çarpı 10 bölü bunun hacmi de 5 çarpı 2 çarpı 4'tür. Böyle yapabilirsiniz. Ben her zaman söylüyorum, sadeleştirmeleri önce yapın. Yoksa bunları çarpıp birbirine bölmek çok zordur. 4 kere 2 8, 8'i ne yaptı? 7. 10 ile 5 de sadeleşebiliyorlar. 5'e böldük gitti 1. 5'e böldük 2. O zaman ne kaldı? 8 kere 2'den 16 kaldı. Sadeleştirme hayatımızın vazgeçilmezi, unutmayın. Hacmi 64 santimetre küp olan küpün bir ayrıtı kaç desimetredir? Şimdi burada ya akıldan bulacaksınız. Şimdi biliyorsunuz küp de neydi? Aynı sayılarda değil mi? Çünkü küpün hacmini az önce gösterdim. A, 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 A küptü. Düşüneceksiniz. 3 tane aynı sayıyı çarptığımızda benden kaç olmasını istiyor? 64. Hocam ben buldum, cevap 4. Okey, buna varım. Böyle yapıyorsanız hiçbir sıkıntı yok. Hocam ben böyle bulamıyorum diyorsanız, yani bir kenarını 4 olarak bulduk. Ben böyle bulamıyorum diyorsanız da ne yapabilirsiniz? Size güzel bir yol daha öğreteceğim. Çarpanlarını ayırabilirsiniz. Birinci dönem asal çarpanları ayırmayı işlediniz. 2'ye böl 32, 2'ye böl 16, 2'ye böl 8, 2'ye böl 4.
Şimdi 3 tane aynı sayı olacak değil mi? Mesela bakın şurası 4, 4, 4. Gördünüz mü? 3 tane 4'ü bu şekilde de elde edebilirsiniz. Peki bu arada santimetre küp dediği için santimetre küptür. Benden bunu, özür dilerim, şu santimetre küptü. Hiç uyarmıyorsunuz beni. Hocam uzunluk buldunuz, neden santimetre küp yazıyorsunuz diye. Uzunluk ölçü birimleri neydi? Santimetreydi. Peki bunu desimetreye çevirmemizi istiyor. Hemen ağacımızı yazdık. Santimetreyi desimetreye çevireceğim. Bir büyüdüm, bir küçüldüm. 0,4 desimetre olur. Geldik 7. Alt tabanı yandaki dikdörtgen olan dikdörtgenler prizmasının. Çizelim. Alt tabanı diyor. Yani alt tabanda dikdörtgen olduğunu söylemiştik. O zaman burası 20, burası 30. Yüksekliği de h diyelim. Bana yüksekliği soruyor. Ama burada yine bir birim muhabbetimiz var. Fark ettiniz değil mi? Desimetre küp, santimetre. Hadi bakalım. Santimetreleri desimetreye çevirelim. Bir büyüdüm, bir küçüldüm. O zaman burası 3 desimetre. Burası da 2 desimetre oldu. Mis gibi oldu değil mi? Şu an bütün işlemler tamam. Peki ben hacmi nasıl buluyordum? 3 ayrıtın çarpımı. 3 kere 2 6. 6 ile h'ı çarpacağız. 36'yı verecek. Peki ben 6'yı ne ile çarparsam 36'yı verir? 6 ile çarparsam verir çocuklar. Bu da böyle farklı bir soru çözmek istedim. Evet. Geldik yine son sayfamıza. Şimdi <clears throat> 8. soru yeni nesil bir soru. Tabii ben dediğim gibi yeni nesillerde sadece süsleme var çocuklar. Ben onu olabildiğince kısaltıyorum zaman gitmesin diye. Mesela bu bir merdiven basamağını andırıyor. Bunun üstüne bir basamak daha, iki basamak daha koyup size sorabilir. Ama sonuçta burada iki basamak var ve basamaklarımız birer prizmadır. Farkındaysanız herhalde gördünüz. Ve bunun hacmini soruyor. Şimdi bizler hacim bulurken her şeklin hacmini ayrı bulup toplarız. O zaman şunun hacmine V1 diyelim. Şunun hacmine V2 diyelim. Hacim V harfiyle gösterilir. Mutlaka duymuşsunuzdur. Duymadıysanız da benden şu anda duymuş oldunuz. 1-2 dememin sebebi de yine kısaltma, işte kare prizma, dikdörtgen prizma diyerek zaman kaybetmemek için. Hadi başlayalım. Şimdi V1.
V1'e bakıyorum. Köşeyi buldum. Gördünüz mü? Buradan çıkan ayrıtlarım 2, 3, 4. Hemen onları çarptım. O da kaç yaptı? 24. Tamam. Geldik 2'ye. Zaten bazı kenarlar verilmediğinde size onları nasıl bulacağınızı hep anlattım. Bakın burası 4. 4. O zaman burası da 4. Okey. Şurası 8. O zaman burası da 8 olacak. Hemen bunun da köşesini belirledim. Buradan çıkan ayrıtlarım 8 çarpı 5 çarpı 4'ten 160. Toplarsak 184 olarak cevabı buluruz. Ne kadar kolay değil mi? Gözünüz korkmasın. Geldim 9. soruya. Taban çevresi 24 santimetre olan kare prizmanın yüksekliği 8 santimetre ise hacmi kaç santimetre küptür? Burada birimler aynı. Hemen bir kare prizmamı önce bir güzel sizlere çizeyim. Tamam. Evet. Şimdi diyor ki taban çevresi 24. Biz az önce çevre, hani taban şeklini öğrendik. Kare prizmanın tabanında ne var? Kare. Çevresi 24 ise 4'e böldüğümde bir kenarı 6 olarak bulur muyum? Bulurum. Peki yüksekliğini de bana 8 olarak vermiş mi? Vermiş. Soru bitti. Hacmi soruyor ve hemen 6 çarpı 6 çarpı 8, 36 ile 8'i çarptık 48, 4, 288 santimetre küp olur. Evet, geldik son soruya. Bir kenarı 4 metre olan 3 tane küp yan yana. Üst üste de diyebilir, yan yana da. Burayı bir tartışalım. Eğer 3 küpü biz ya da 4 küpü fark etmez, üst üste koyarsak hangi prizma oluşur? Kare prizma. Bunu sakın unutmayın. Ama yan yana diyor ve kaç tane? 3 tane. Bakın ben şimdi size çizilmiş halini göstereceğim. 3 tane küpün yan yana çizilmiş halini. Sihirbaz gibiyim. Bakın. Gördünüz mü şu anda? 1, 2, 3. Bunlar küp. Ve 4 metre diyor. Metre küp diyor. O zaman şuralara dörtlerimizi yerleştirdik. Mis gibi. Peki oluşan şekil ne? Tabana bak. Dikdörtgenler prizması. O zaman hacmini buluyorum. Bir köşeden çıkan ayrıtları çarpıyorduk. 4, 4. Şurası kaç yapar? 12. 16 ile 12'yi çarparsam 12 elde var 1. 2 kere 1, 2, 1 daha 3, 6, 1, 192. Dediğim gibi işlem hataları olabilir. Onlara takılmayın. Önemli olan soru çözümlerini, püf noktalarını ve bilgileri kapmak çocuklar. Devamını 8. sınıfta inşallah işleyeceğiz. İnşallah yine verimli bir ders olmuştur. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.